Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yedinci sınıf Arapça birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Daha önce bir tane daha video çekmiştim. Sanırım e, bazı öğrenciler onu ilk sınavda yapmışlar. E, muhtemelen daha ileriler, ilerideydiler. Bu yüzden ikinci videoyu çekme gereği hissettim. Bunlar farklı sorular. İnşallah sizler için faydalı olur diyelim ve başlayalım. Aşağıdaki kelimeleri uygun olan resimlerin altına yazınız. Sayfa elli ve elli sekizde yer alan kelimeler bunlar. Neler peki? Eşay, çay, el hubzun ekmek, lasikun yapıştırıcı, el mevzu muz, el kümmesra armut, el aynebu üzüm, et tüffahu elma, el-levzü badem, kartonun karton demek. Bunları şu aşağıya Arapçalarını yerleştireceksiniz. Mesela burada muz var. Muzun Arapçası ne? El mevzu. Hemen muzu aşağıya yerleştiriyoruz. Şöyle yazalım. El mevzu muz. Bunun gibi mesela armut. El kümmesrayı alıp yerleştireceğiz şuraya. Hemen yazalım. Anlamlarını verdiğim için çocuklar siz kendiniz de yapabilirsiniz. El kümmesra armut demek. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki metnin Türkçesini karşısına yazınız. Burada da işaretlemişim. İlk üç cümlemiz sayfa elli ikide yer alan bir tercümeden. E, son üçü de sayfa kırk üçte yer alan bir tercümeden parça parça karşınıza gelmiş oldu. Eturidül mingalete emil mistarate. E, mingale gönye, mistara cetvel. Turidu istiyor musun diyor. Em yoksa. Eturidu istiyor musun? İstiyorsun daha doğrusu. Mingalete gönye, em yoksa mistarate cetvel. Gönye mi yoksa cetvel mi istiyorsun? El mingaletü e, gönye, hiye o eftalü daha iyidir. Bin nispeti e, li benim için diyor. Benim için diğerine oranla daha iyidir. El ümmü anne tayyibün tamam. İzen öyleyse uğliku kapatıyorum. El hatife telefonu el an. Öyleyse şu an telefonu kapatıyorum. İlellikayı görüşürüz.
Hüseyin el mecmu'u tis'a aşarati liraten. El mecmu'u tamamı tis'a dokuz, aşara on, lirate lira. on dokuz lira. Diyor ki tamamı on dokuz lira. Tefaddal buyur. Şükran teşekkür ederim. Cezilen ya bey binti. Kızım diyor. Teşekkür ederim kızım. Affen e, bir şey değil. Meselameti görüşmek üzere. Şöyle bir tane e, etkinliğimiz de var. E, ama bu bilemiyorum. Hemen hemen bütün konuları kapsıyor. E, Eşşurdiyün polis. Hemen şıklardan Arapçalarını sırayla bulacağız arkadaşlar. E, akabinde yazmayı unutmuşum. Mezi e, spiker demek. Tabibü e, esnan diş doktoru, sahafiyün gazeteci, es-sayfın yaz demek. E, mesur e, kameraman, er-riyaziyat matematik, levzun badem. Bunları karşılayan şıkkımız hangisi ise sırayla onu işaretleyeceğiz arkadaşlar. Hemen şurada bakıyoruz. Ay pardon. Şunu işaretlemiş oluyoruz. Bir diğer sorumuza bakalım. Arapça olarak yazınız. Rakamları Arapça olarak bizden yazmamızı istiyor. Beraber yazalım. Ezberlemiş olmanız lazım. Ee, sayfa kırk altıda yer alan bir etkinlik. dokuzun Arapçası tis'atün. on yedinin Arapçası arkadaşlar. on yedi. Ee, önce neyi yazacağız? yediyi yazmamız lazım. Sonra onu yazmamız lazım. yedi seb'a. Seb'ate on neydi? Hemen aşağı dediğinizi duyuyorum. on yedi. on dört yine önce dördü yazıyoruz. Erbe'ate aşera. Bu ne? yedi. Az önce yazmıştık yediyi. Seb'ate. on dokuz. Önce dokuzu yazıyoruz arkadaşlar. Tis'ate aşara. Burada ne var? on bir. Ehade aşara.
Ve son olarak altı var. Şöyle ters olursa iki, bu tarafı olunca altı oluyor. Altımızın Arapçası da ay, sitte, şunu yanlış yazdım. Sittete. altı demek. Sorularımıza kitaptan devam edeceğiz. Özellikle sayfa numaralarını işaretleyin. Çıktı alma imkanım olmadı. O yüzden kitap üzerinden devam edeceğiz arkadaşlar. Sayfa kırk beşte yer alan bu etkinlik soru olarak karşınıza gelecektir ve şöyle gelecektir. Aşağıdaki cümleleri parantez içerisindeki ifadelere göre yeniden düzenleyiniz. Ee, şurayı görmeyin arkadaşlar. Kalan kısmı yani şöyle bırakalım. Bizim sorumuz böyle. Şimdi hocanız size mutlaka şuradan bir tane örnek verecektir. Bu buradaki gibi. Mesela parantez içerisindeki ifadeyi ne yapmış arkadaşlar? Olduğu gibi boşluğa yerleştirmiş. Peki başında ne var? Başında şu var. Ene bi hacetin ila. Bunu unutmayınız. Bütün cümlelere ene bi hacetin ila, ihtiyacım var getireceksiniz. Akabinde parantez içerisindeki ifadeyi yerleştireceksiniz. Bu kadar basit. Şu boşluk olacak burası. Size sadece şöyle parantez içerisindeki ifadeleri verecek arkadaşlar. Biz buraları nasıl dolduruyoruz? Hemen bakalım. Şimdi şu kısım yok. Sadece bize cübnü vermiş. El cübnü, peynir. Ne yapacağız biz? Öncelikle yukarıdaki örneğe bakarak yapabilirsiniz. Ene bi hacetin ila. Hemen yazıyorum. Ene bi hacetin ila. Bu soruda şu kısmı alın, aynen yazın. Ene bi hacetin ila. Bütün şıklara yazın. Yazdıktan sonra çocuklar şu parantezi içindeki ifadeyi aynen alıp yerleştiriyorsunuz. Ene bi hacetin ilel cübni. Peynire ihtiyacım var. Ene bi hacetin ila. Buraya ne getireceğim? Hamse aşerete liraten. on beş lira. Buraya yerleştiriyorum. Ene bi hacetin ila hamse aşerete liraten. on beş liraya ihtiyacım var. Aynı şekilde bunları ben önceden yazdığım için silemedim. Ama burası tamamen boş. Ene bi hacetin ila gaimetil levazimi. İhtiyaç listesi demek. İhtiyaç listesine ihtiyacım var. Ene bi hacetin ila ulbetin minel halib. Süt kutusu demek arkadaşlar. Süt kutusuna ihtiyacım var. Sorusunu sorduk. Cevaplarını yaptık. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Sayfa kırk yedide yer alan bir soru mutlaka gelecektir karşınıza.
Peki sorumuz nasıl gelecektir? Sorumuz şöyle gelecektir. Rakamlardaki eksikleri tamamlayınız. Ben burada kırmızıyla yazmışım ya, aslında oralar boş. O boşlukları sizin yazmanızı isteyecek. Neyden yararlanacaksınız? Şu parantez içerisindeki rakamlardan yararlanacaksınız. Onun Arapçasını biliyorsanız gerisi kolay. Az önce çözdüğüm sorudaki mantıkla ilerleyebilirsiniz. Mesela on bir. Burada eksik birmiş. Ehade aşera. Ehade'yi getirmiş. on aşera demek. Hepsinin sonuna aşerayı yerleştirebilirsiniz çocuklar. Aşera, aşera, aşera gördüğünüz gibi. Sonra birden dokuza kadar olan sayıları biliyorsanız yerleştirebilirsiniz. Mesela tis'ate dokuz demek. Burada aşerayı biz yerleştirdik. Boş bırakmış. on iki aşerayı vermiş. Boş bıraktığı yer neresi? İsna. O şey e, yani iki rakamı onu getirmişiz. Bakın isna aşera. Şurası boş. on dört. dördü vermiş. Erbaate on getireceğim. on neydi çocuklar? Siz hemen aşera diyorsunuz. Evet, aşera. Burada hiçbir şey vermemiş. on altı. Önce altıyı getiriyoruz. Sittete. Sonra onu getiriyoruz aşağı. Burada da hiçbir şey vermemiş. on yedi. Önce yediyi getiriyoruz arkadaşlar. yedi neydi? Hemen diyorsunuz. Sebate. onu sonra getiriyoruz aşağı. Son olarak burayı boş bırakmış. on üç vermiş. Onu kendisi zaten yazmış. Biz üçü getireceğiz. üç de selasete demek. İkinci soru buydu. Mutlaka gelebilecek bir soru. Geliyoruz sayfa kırk dokuza. Bu soru da yüzde yüz gelebilecek sorulardan bir tanesi. Şuralar boş bırakılacak. Beyaz kısımlar. Size diyecek ki soruda kelimeleri, yukarıda verilen kelimeleri e, uygun boşluklara yazınız. Siz şuradaki kelimeleri buradaki resimlere göre yerleştireceksiniz. Biz yerleştirmişiz ama anlamlarına tekrar bakalım. Çayın çay, halibün süt, zeytunun zeytin, cübnün peynir, beyzun yumurta, hubzun ekmek, bisküvit bisküvi, iliketün sakız demek. Mesela burada ekmek görüyorsunuz. Değil mi arkadaşlar? Buraya alıyorsunuz. Ekmek neredeydi? Hubz. Hubzu yerleştiriyorsunuz. Mesela burada çay görüyorsunuz. Çayın Arapçası ne? Şay. Alıp yerleştiriyorsunuz. Bu şekilde boşlukları tamamlamış oluyoruz. Sanırım bu soruda anlaşılmıştır. Yine anlamadığınız kısımlar olursa yorumlar kısmından mutlaka benimle paylaşınız. Bir diğer sorumuza geçiyoruz. Hemen beraber açalım. Sayfa elli iki.
Buna benzer soru çözmüştük. Yine de gelme ihtimali yüksek sorulardan bir tanesi tercüme. Aşağıda verilen cümleleri Türkçe'ye tercüme ediniz. Biz zaten tercümesini üzerine yazmışız. Beraber de okuyalım. Fil kırtasiyeti, kırtasiyede. Aliyün Ali, el ümmü anne demek. Alo, merhaben ya ümmi. Merhaba anneciğim. Hel enti sen fil kırtasiyeti, kırtasiyede misin? Neam, evet. Maza, ne, turidu istiyorsun ya Ali. Ey Ali, ne istiyorsun? Ene, benim, bihacetin ila ihtiyacım var. Bercelin, pergele ve kartonin ebyazı, beyaz kartona ve lasikin yapıştırıcıya ve eklami telvini. Eklami telvin boya kalemi demek. Boya kalemleri. Diyor ki benim pergel, beyaz karton, yapıştırıcı ve boya kalemlerine ihtiyacım var. Annesi ne diyor? Eye, nev'in, hangi tür? Minel eklami kalemlerden turidu istiyorsun. Kalemlerden hangi tür istiyorsun? Eklamü telvin boya kalemleri, caffeti kuru, kuru boya kalemleri, em yoksa eklamü telvini şem'iyyeti yoksa pastel boya kalemleri mi istiyorsun? Bu ilk dört cümlenin gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Devamını okumuyorum. Geçelim bir diğer sorumuza. O sorumuzda sayfa elli üçte yer alan bir soru. Bu da gelme ihtimali yüksek olan sorulardan bir tanesi. Soru nasıl gelecek peki? Size şöyle sorulacak muhtemelen. Aşağıdaki sorulara örnekteki gibi resimlere göre cevap veriniz. Şimdi örneğimize bakıyoruz. Bir tane burada cetvel vermiş ve soru sormuş. Etufaddilu tercih edersin bercelen pergel mi em yoksa mistareten cetvel mi? Diyor ki pergel mi yoksa cetvel mi tercih edersin? Neyi tercih etmiş? Cetvel. Nasıl cevap vermiş? Üfaddilu tercih ederim mıstaraten cetvel. Şimdi hepsinde sorular sormuş. Resme göre cevap vereceğiz. Etufaddilu tercih edersin kartonen karton mu em yoksa lasikan yapıştırıcı mı? Neyi tercih etmiş arkadaşlar? Yapıştırıcı. Yapacağınız şey çok basit. Şunu unutmayınız. Üfaddilu tercih ederim demek. Bütün soruların cevabında onu kullanıyorsunuz. En başta bunu yazıyoruz. Yazdık mı? Evet, yazdık. Gerisi kolay artık. Ne yapıyoruz gerisinde? Bize zaten kelimeyi vermiş. Karton, emi saymıyorum. Yapıştırıcı. Biz yapıştırıcıyı tercih ettiğimiz için ufaddili'den sonra tercih ettiğimiz şeyi aynen alıp yazıyoruz. Bakın lasikan yazdık.
Etufaddilu tercih edersin. Mimhaten silgi em mim, e, mibraten yoksa diyor açacak mı tercih edersin? Bakıyoruz silgi tercih etmiş. Hemen ne yapıyoruz? Ufaddilu'yu yazdık. Örnekte var zaten. Alıp hepsine yerleştirin. Sonra silginin Arapçasını alıyorum. Mimhat silgi demekti. Aynen olduğu gibi alıp yazıyorum. Yaptığınız tek şey bu çocuklar. Etufaddilu defteren defter mi tercih edersin? Em yoksa kartonen karton mu tercih edersin? Bakıyoruz karton tercih etmiş. Ufaddilu diyoruz. Hemen buradan kartonun Arapçasını alıp aynen yazıyoruz. Kartonen. Etufaddilu bercelen em lasiken. Bercel pergel demek. Lasik yapıştırıcı. Pergel mi yoksa yapıştırıcı mı tercih edersin? Bakıyoruz pergeli tercih etmiş. Ufaddilu diyoruz. Bercelen pergelin Arapçasını alıyoruz ve yazıyoruz. Son bir sorumuz kaldı. Onu da yapalım. Sayfa elli dokuz. Bunları da size tercüme olarak sorabilir. Burada bir sürü e, diyaloglar var. Ene bir hacetin ila ihtiyacım var. Damatimi, domates, vel bakdunis, maydanoza ihtiyacım var. Bikem kaça basalü, soğan ve tufah, elma. Soğan ve elma kaça? Burada tercüme sorar size çocuklar. Mutlaka bu sayfadaki tercümelere bakın. Yine bu tercümeyle alakalı sayfa altmış sekizi bir açalım beraber. Hava durumlarıyla alakalı bir e, kısım. Burada yine tercüme sorar. Keyfel cevvu yevme. Bugün hava nasıl? El cevvu hava mümtırın yağmurlu. Helsete huzu mizallete me'ak. Yanına şemsiye alacak mısın? Neam evet. Se'ehuzuha onu alacağım. Ya da bu ikisi gelebilir. Keyfel cevvu el yevme. Bugün hava nasıl? El cevvu hava gaimun bulutlu. Keyfel cevvul yevme. Bugün hava nasıl? El cevvu asifun. Bugün hava fırtınalı diye bir soru gelebilir. Böylelikle ikinci sınava hazırlık çalışmamızı da bitirmiş olduk. Umarım sınavınızda başarılı olursunuz. Kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Abone değilseniz abone olursanız katkılarınız bizim için önemli. Tekrar başarılar diliyorum. Diğer derslerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.